Acı haberi gece saatlerinde İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya verdi. Emniyet Genel Müdürlüğü Havacılık Daire Başkanlığı envanterine kayıtlı bir helikopterin Gaziantep'in Nurdağ ilçesi Kartalköy mevkiinde kaza kırıma uğraması sonucu iki pilotun şehit olduğunu açıkladı. Kaza sonrası olay yerine çok sayıda sağlık, polis, jandarma, arama kurtarma, UMKE ve AFAD ekibi yönlendirildi. Olay yerine ulaşan ekipler çevrede geniş güvenlik önlemi aldı. Yapılan çalışmaların ardından bulunduğu yerden kurtarılan teknisyen, sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Aradan çık abla. Tamam, ben de. Yavaş, tamam, sakin.
Helikopter kazasında şehit olan iki pilotun naaşı ise olay yerinde tamamlanan işlemlerin ardından Gaziantep Şehir Hastanesi morguna kaldırıldı. Emniyet Genel Müdürlüğü kazada şehit düşen polislerin pilot emniyet amiri Cemil Gülen ve sözleşmeli pilot Levent Öztürk olduğunu açıkladı. Kahraman pilotlara Allah'tan rahmet, ailelerine ve emniyet teşkilatına başsağlığı dileyen Bakan Yerlikaya, şehitlerimizin makamı âli olsun, yaralı polisimize acil şifalar diliyorum ifadelerini kullandı.